oynuyoruz. Yanımda Onur var. Merhaba Onur.
Merhaba.
İyi bir oyun arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Birbirimizin oyunda arabalarımız var. Yani arabalarımız. Evet, arabalarımız var. Arabalarımızla bizim kafalarımızı, kendi kafalarımızı ezmeye çalışıyoruz. Evet Onur, başlayalım. Rastgele harita.
Tamam.
4 el atalım. Evet Onur, seni yeneceğim. Onur ilk kez oynuyor arkadaşlar. İyi oynayamazsa. <laughs> Evet Onur, 1-0 oldu. Hayır. Yes. Bombayı kafasında mı patlattık? Evet sanırım. Like ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın. Evet. İki aynı şey. Hayır. Çöp kamyonuymuşuz. Ve böyle başka türlü oyunlarına gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Önerebileceğiniz Android oyunları. Haydi. Evet. Oh, kafasına meteor düştü. Efsaneydi.
Ya.
Evet kafasına. Evet, mavi takım yine bir puan alıyor.
Ana.
Mavi takım benim arkadaşlar. Evet hadi. Kuyruğun olmasa. Senin araban nasıl öyle ya? Hiç görmedim.
Ya.
Evet, mavi takım kazanıyor.
Tekrar.
Evet, bir el daha atalım. Gel gel. Oh! Kendi kendime verdim maçı.
Yes.
Başlayalım.
Oha.
Senin aracın ne öyle ya? Evet. Yes, 1-1.
Ya şu taşı.
Arkadaşlar, Clash Royale videoları da gelecek.
Oo.
Sen nasıl öyle yaptın be? Devam edelim. Neredeyse senin aracınla eşitim. Nasıl düşmedin sen oradan? Hayır.
Yes.
3-1 ya. Hayır ya. Hayır. Gel bakalım buraya. Hayır, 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 hayır.
Yes.
Hayır, 4-1. Hayır, hayır, hayır. Başlayalım. Bu sefer. Evet. 3, 4-2.
Ya.
Maçı döndüreceğim. Bundan eminim.
Aa.
Oha, o araç ne öyle Onur? Ya.
Oh yeah.
<laughs> Bir el daha atalım. 1-1 oldu eller. Aa, seni bu elde yeneceğim.
Ana.
Yes, kuyruğu. Bacağımla ezdim arkadaşlar. Evet. Evet, hayır. Hayır. Evet.
Hayır.
Sekti arkadaşlar bildiğiniz.
Ya.
Evet. Evet, evet, evet. Hayır. Kafanı patlasın. Hadi. Hadi.
Hayır.
Hayır. Traktörü kontrol edemedim.
Yes.
Hayır. 2-1 oldu arkadaşlar. Evet, bombayı patlattım ve kafam böyle testereye gider. Pro hareket.
Göreceksin sen.
Hoppala. Hayır. Fake verdi çocuk. <laughs> İnanamıyorum. Evet, bu sefer hayır. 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 3-3'ledi.
Neyse, sakin olalım. Şimdi seni ezeceğim. <laughs> Evet, 4-3. Bu eli almam lazım arkadaşlar. Onur ilk defa oynuyorsun ama yine de öyle. <laughs> Ya bunu kendi başıma yaptım. İlk defa oynuyorsun ama yine de iyi oynuyorsun. Bu elde de seni yendim ve 5-1 ben yeniyorum.
Aa!
Son roundumuz değil, değil mi? Üçüncü rounddayız, evet. Evet. Üçüncü round. Bu roundda bitirelim bence.
Oo. Bir Yani kafasını ezdim bildiğim arkadaşlar.
1-0. İyi hareket. Hoppala. Yes.
Oha, ters ters takla attım benim aracımı.
<laughs>
Oh.
<laughs> Ya Allah'ım, mavi puan. Evet, kafanı oraya çarpmayacaktın. Yes! 3-1, öyle bir döndün ki Onur.
Bundan sonra ise son şeyimizi yapalım.
Zaten bu son round.
Oha. Benim şeyime geldi üstüne.
Üstüne. Evet. Evet. Hayır, kafanı ez. Yes. Oha. Hadi bakalım. Son rounddayız arkadaşlar, haberiniz olsun. Hayır. Evet. Evet. Mavi takım kazandı. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha çok böyle oyunlar gelmesini istiyorsanız ve Drive Ahead'ın gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.